Herkese merhaba. Bu videoda yanımda Mehmet var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Gayet iyiyim abi. Halen iyiyim. Daha önce de sormuştun biliyorsun.
Evet.
Evet, o zamandan beri de halen iyiyim abi.
Ya bu işin biraz gerekliliği mi diyelim artık? İlk açılış cümlesi ve sorusu bu oluyor genellikle.
Tabii ki. Aynen. Ben de sana sormuyorum. Sen nasılsın abi?
İyi diyelim, iyi olalım <laughs> diyerek.
Diyorsun. O noktadasın yani, değil mi?
Evet.
Evet. Hangimiz o noktada değiliz ki?
Şimdi bu videoda biraz senin bilgilerinden faydalanalım istiyorum. Ve diksiyon üzerine konuşmak istiyorum. Tabii ki bu benim özel ilgi alanım değil ama sonuçta iyi ya da kötü sosyal medyada içerikler yapmaya çalışıyorum ve ister istemez düzgün konuşmaya da çalışıyorum. Yani dili düzgün kullanmaya çalışıyorum ama tabii ki ne kadar yeterlidir, yetersizdir bu konuda takdiri yine seyircilere <laughs> bırakmak gerekiyor.
Bana da bırakmıyorsun yani. Direkt seyircilere bıraktın. Doğru söylüyorsun abi tabii.
Çünkü yani geri dönüş onlar sağlıyorlar.
Aynen, aynen. Yani bizi halk buralara getiriyor biliyorsun her zaman. Abi şöyle, ya bu aslında herkesi ilgilendiren bir şey. Yani ne iş yapıyorsan yap. Ben ortaokulda ders veriyorum, Türkçe dersi. Orada da hep söylediğim şey bu. Arkadaşlar diyorum, bu iş her zaman işinize yarayacak. Hangi mesleği yaparsanız yapın yani. Hiç meslek ayırt etmeksizin.
Hı hı.
İşte bir işe girerken, bir mülakatta veya işte böyle bir video çekerken veya başka her yerde, her yerde işinize yarayacak. Dolayısıyla bunu öğrenin ama bu nedir? Yani diksiyon nedir? Ne işimize yarar? Biraz önce onu bir açalım aslında.
Hı hı.
Diksiyon Fransızcadan dilimize geçmiş. Konuşmayla davranışların birbirine uyumu. Şu anda yapıyorum mesela bakın. Ellerim, kollar uyumlu, uyum oluyor böyle birleştirdiğim zaman falan, değil mi? Yüz ifadelerimiz vesaire. Bunların hepsi aslında diksiyon. Yani diksiyon bir paket halinde.
Hı hı.
Güzel konuşmak manasında değil. Güzel telaffuz etmek, kalın sesli olmak falan gibi bir şey değil yani. Normalde yüzünle, davranışlarınla, ellerinle yaptığın her şeyin söylediğin sözleri destekliyor olması manası var.
Hı hı.
Etimolojik olarak. Biz ne anlamda kullanıyoruz? Güzel konuşma anlamında kullanıyoruz. Yani karşı tarafın ilgisini çekecek, kulağını biraz e, hoş tutacak falan bir konuşma bu. Anlaşılır olacak, işitilebilir olacak.
Bütün bunların hepsi diksiyonun içinde bir paket.
Hı hı. Peki sen nasıl bir eğitim aldın bu konuda?
Şimdi bizim üniversitede e, Türkçe eğitimi mezunuyum haliyle. Üniversitede konuşma eğitimi dersimiz vardı. Şimdi bu ders bize eğitim vermek üzere değil de biz insanları nasıl konuşma konusunda eğiteceğiz? Bize bunu öğreten bir dersti. Bunu aldık. Bunun haricinde ben bir yıl ayrıca bir diksiyon eğitimi aldım.
Hı hı.
O ayrıydı. Orada önemli seslendirme sanatçılarından ders alma imkanımız oldu. Sungun Babacan hep rahmetli, işte Sezai Aydın, Cihangir Göker hepsi rahmetli oldu bu arada.
Hı hı.
Büyük şansmış benim o zaman orada bulunmam. Damla Babacan hakeza Sungun Hoca'nın eşi. Biz onlardan ders aldık. Çok da verimli geçti. Başkent Akademi'de.
Hı hı.
Güzeldi. Ondan sonra ama tabii ki yani o eğitimi aldık. Bir anda çok büyük, muhteşem bir T R T spikeri, seslendirmeci olmadık. Zaten ben meslek olarak da yapmadım o işi tabii ki.
Hı hı.
Ama benim amacım zaten öğretmenlikte bunu nasıl kullanabilirim? Çünkü biz metin okuyoruz. Edebiyatı çocuklara ilk biz tanıtıyoruz aslında öğretmenler olarak. Dolayısıyla onlara daha çok nasıl sevdirebilirim? Daha ilgilerini çekici, daha hoşlarına gidecek bir okumayı nasıl yapabilirim?
Hı hı.
Benim de derdim buydu. Aslında senin derdine de biraz yakın. Ee,
Evet, yani ben de o noktada aslında biraz bilgi ediniriz diye düşündüm. Şimdi ben de tabii dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle birileriyle konuşurken ya da birilerine hitap ederken daha düzgün bir Türkçeyle iletişim kurmaya özen gösteriyorum. Ama elbette sonuçta bu işin eğitimini almadım ben. O yüzden de artık kendi yapabildiğim kadarıyla düzgün kullanmaya çalışıyorum dilimizi. Bunun için ben mesela sesli okuma yapıyorum. Bazen işte kitap okuduğum zamanlarda odaya kapanıp okuduğum sayfaları sesli bir şekilde okumaya çalışıyorum. Ve telaffuz konusunda bazen soru işaretleri kalıyor kafamda. Sonuçta Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil. Fakat aslında tam olarak öyle de değil.
öyle de değil, aynen. Şimdi en çok yapılan yanlış yapacağım, edeceğim. Hayır, yapacağım, edeceğim. Mesela işte ağabeyi abi olarak okumamız gibi. Gerçi onu abi diye de yazabiliyoruz bu arada artık Türk Dil Kurumu.
Değişti değil mi o?
Şöyle her ikisini de kabul ediyor Türk Dil Kurumu. Yani ağabey diye de yazabiliyorsun, abi diye de yazabiliyorsun.
Şey gibi hastanedeki durum.
Aynı durum. Evet, dershane, hastanedeki durum. Öncelikle buna bir bakmak gerekiyor. Yani ilk öğrencilerde de en çok gördüğüm hata ve şey diyor. Öğretmenimiz ama bize böyle söyledi.
Yanlış. Yani yapacak bir şey yok. Yanlış bu. Maalesef o mesele var ama tabii ki bunlar açık E kapalı E meselesi. İşte genellikle bugün işte ben, sen, işte pencere gibi konuşmalar var. Mesela buralarda işte pencere, tencere, E'ler kapalı. Bazı kelimelerde de mesela kese derken E'ler açık. Kese, pencere. Mühendis var mesela. Mühendis. E kapalı. Yani biraz daha orada ağız daralıyor. Bu tip şeylerimiz var. Bazı işte uzun okunmaması gerekenler uzun okunuyor. İşte hala var mesela. Hani hala. İnce bir L var. Biz bunları yazı dilinde gösteremiyoruz. Göstersek belki çok karmaşık olacak artık okuma yazmayı öğretmek insanlara.
Evet.
Ama normalde bunlar kulak dolgunluğuyla edinilmiş şeyler tabii ki. Ama gitgide bu kulak dolgunluğu azalıyor. İnsanlar yanlışı, işte galada meşhur deniyor ya, yani yanlışı doğru kabul etmeye başlıyorlar zamanla. Bunlar da gerçi dilin doğal süreçleri içinde oluşan şeyler ama ya dikkat etmek daha iyi. Çünkü şunu da düşünüyorum. İstanbul Türkçesi dediğimiz şey bir ölçüde işlenmiş ve bilinçli insanlar tarafından işlenmiş. Yani yüzyıllarca. Yani çünkü hep okumuş kesim İstanbul'da yaşıyor. İşte halkın zaten yüzde doksan beşi okuma yazma bilmiyor. Bu okuma yazma bilen, dili işleyebilecek azınlık zaten İstanbul'da bulunmuş hep yüzyıllarca. Dolayısıyla hani dilin de böyle bir ekmel olgunlaşmış bir noktaya gelmesi aslında sağlanmış. Şimdi biz o noktayı tekrar bozuyoruz gibi de geliyor. Hani dil faşizmi yapmak istemiyorum burada, yani herkes şöyle yapacak böyle yapacak gibi ama tabii bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu işin telaffuz boyutu. Pronunciation boyutu. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de hazır içimde kalmasın, ikametgah değil ikametgah. Namazdaki kamet getirmek aynısı. İkametgah doğrusu bu. Yanlış gibi duyuluyor değil mi?
Çünkü hep diğerini kullanıyoruz yani.
İkametgah der herkes. Hiç kimse ikametgah demez yani.
Ya sonuçta ama da hep o kullanıldığı için artık doğru olarak algılanan o olmuş.
Tabii. O oluyor. Tabii sen doğrusunu söylüyorsun.
Evet.
Ay diyor ya. Cahil adama bak sen. Daha ikametgah diyemiyor falan diye. Böyle şeyler de var abi. Ama bunlar telaffuz boyutu. Çok önemli bir boyutu mu? Dediğim gibi yani bu İstanbul Türkçesini korumak isteyenler için önemli boyutu. Ha, anlaşılır olma meselesi, yani kelimeyi doğru telaffuz etmenin bu tip kurallarını bilmenin ötesinde bir de Bildiği halde doğru telaffuz edememe durumları var.
Hı hı.
Mesela dudak tembelliği. Şimdi adam mesela sürekli böyle hani abi işte ne yapalım ya, işte biz de takılıyorduk arkadaşlarla, işte geldiler gittiler. Böyle iki çay içtik, kahve içtik bak. Hiç dudak tamamen uyuşturulmuş, yani dişçiye gitmiş de sanki iğne basmışlar gibi.
Hı hı.
Bak o moddan çıkamadım bir an. <laughs> Hala devam ediyordu dikkat edersen. Ya dudak tembelliği durumu var. Buradaki kasların çok çalışmaması durumu. Ağız açma. Hani bu ağız, yani çene tembelliği mi desem, ağız tembelliği mi desem.
Hı hı.
Yani ağzı kapalı konuşanlar, bu şekilde ya da dişlerini sıkarak konuşma alışkanlığı olan insanlar mesela sürekli böyle.
Hı hı.
Hani o doğrusunu bildiği halde artık belirli alışkanlıklar sonucunda doğrusunu yapamaz hale geliyor. Bu da bir problem. Ki bunlar bir nevi hani hastalık gibi düşünebiliriz yani.
O zaman işin biraz tıbbi boyutu da oluyor bir noktada.
Tabii tabii. Yani mesela dili çok uzun.
Hı hı.
Yani herkesin dili aynı uzunlukta olmayabiliyor. Dil çok uzun. Bu sefer R'leri veya Ş'leri söylemekte zorluk çeken insanlar var.
Hı hı.
E hakeza psikolojik noktada kekemelik var. E artık bunlar zaten patoloji baktığında.
Evet.
E, fakat bazıları çok kolay egzersizlerle de düzeltilebiliyor.
Hı hı.
Yani imkansız değil. E, en temel egzersiz de aslında buradan da mesela onu da söylemiş olalım hazır bu e, başlık içindeyken.
Hı hı.
Mesela bir metni çok abartarak okumak. Mesela bir metni çok abartarak okumak. Bütün heceleri çok fazla abartarak ifade etmek. Bunu da yorulana kadar yapmak arkadaşlar mesela. Bu çok ilginç bir şey. Bir süre sonra artık yanak kasları, bu çene, dudak etrafındaki kaslar falan yanıyor yani bildiğiniz ağırlık kaldırmış gibi, drop set yapmış gibi bodyci arkadaşlara selam olsun. Böyle bir şey oluşacak ve oralar güçlenmeye, çevik hale gelmeye başlıyor. Daha sonra günlük hayat içinde bunu bu şekilde kullanma alışkanlığımız oluşuyor ve o işte dudak hiç oynamayan falan böyle bu tip konuşmalardan kurtulmuş oluyoruz abi.
Hı hı.
Bunu kesinlikle herkese tavsiye ederim. İşte U X gibi egzersizler tavsiye ederim.
Hı hı.
Daha ileriki safhalarda hani bunları oturttuktan sonra tekerlemelere geçilebilir. Tekerlemeleri de flex atar gibi rapte diye hızlı hızlı değil, yavaş başlayarak yine bu dediğim abartarak okuma vari her hecenin hakkını vererek yavaş yavaş okumaya başlayıp tabii ki ondan sonra biraz daha o kasları çalıştırmak için hızlandırabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onu tabii ki çok hızlı ve doğru yapıyor olmamız günlük hayatta onu daha kolay kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bu tip şeyler de var. Mesela telaffuz meselesini burada bitirebiliriz herhalde yani. Aynen.
Çok geniş bir şekilde ele aldın zaten konuyu.
Aynen.
Burada bence sıkıntı insanların çekiniyor olması. Hani çok düzgün konuşursak alay ederler.
Aynen.
İşte sen ses sanatçısı mısın? İşte haber sunucusu musun gibi şeylerle böyle bir baskılanma durumu da olabiliyor. İnsanlar o yüzden de belki konuşmaya çekiniyor olabilirler.
Tabii tabii.
Ya da hani dili dönmüyor da olabilir. Şimdi sonuçta çok farklı bölgelerden geliyoruz. Yani alışmış olduğumuz bir konuşma biçimi var ve bunu bir yenisiyle değiştirmek kolay olmuyor ya da en azından bazı şeyleri değiştirebilmek.
Tabii. Tabii tabii yabancı dil öğrenmek gibi baktığında hani İngilizceyi öğrenirken nasıl telaffuz etmekte zorlanıyoruz kelimelere, aynı şey. Bir nevi yabancı bir dil öğreniyorsun. Hatta daha kötü, hani eğitimde ket vurma dediğimiz, şu önceden bir bilgin var. Sen diyorsun ki hayır bu bilgi yalan, ben buraya doğrusunu koyuyorum. O tabii beyin için daha zor. Hani şey derler ya matematik öğretmenleri, bana hiçbir şey bilmeyen öğrenci daha iyi geliyor. Yanlış bilenden daha kolay oluyor işim falan diye. İşte aynı şey. Aynı şey burada da geçerli abi.
Evet. Peki, e, senin ekstra söylemek istediğin şeyler var mı? Mesela yanlış yapılan şeyler var mı bunlardan başka bahsettiğin? Çünkü şey söyledin en başta, hani biz diksiyonu güzel konuşma olarak algılıyoruz ama aslında bütün ifade ediş biçimimiz kendimizi bu şekilde tanımladın.
Tabii.
Bunu da hani yanlış bir kullanım değildir diye tahmin ediyorum yine güzel konuşma olarak da.
Yok yok değil. Tabii ki, tabii ki.
Çünkü hani verilen eğitimler de ağırlıklı olarak bunun üzerine. Diğeri biraz beden dili gibi ayrılıyor yine verilen kurslar.
Evet, jest, mimik, beden dili. Ya buradaki problem şu, şimdi belagat boyutu var işin mesela.
Hı hı.
İyi bir konuşmacı olmak sadece çok iyi telaffuz edebilmekle olacak bir şey değil. Ya da örneğin enerjiniz çok düşük. Uykunuz var, Allah'ım niye geldik buraya şimdi? O pozisyonda zaten sizin iyi bir konuşma yapma şansınız yok.
Hı hı.
Ruh haliyle de bu bağlantılı. Yine çekingenliklerle dediğim gibi bağlantılı. Ya şunu da çok görüyoruz. Dediğim gibi çok doğru telaffuz.
Hı hı.
Sesi kullanma noktasında da işte belirli ön kabuller oturmuş. İşte erkek sesi böyle biraz daha hani göğüsten kalın gelecek. O zaman daha erkek olacağız hepimiz falan gibi. Şimdi bunlar var. Peki bunları yaparken bakıyorsunuz mesela bir hikaye seslendiriyor örneğin. Ama böyle şey hani çok güzel konuşma. İşte Salih yolda ilerliyordu. Karşısına bir kedi çıktı. Salih kediye baktı. Hiçbir ifade yok. Yani siz birine böyle bir şey anlatır mısınız günlük hayatınızda? Yani başınızdan geçen bir şey. Abi işte dersin oradan geçiyorduk abi. Köşeye bir döndük adam çıktı karşımıza. Bak direkt. Abi adamın üstü başı yırtık, kafasında bir şapka, burada böyle sakallar abi. Adam bir garip kokuyor. Kardeşim dedi bize, anam biz bir tırstık abi. Nasıl kaçıyoruz ama daha o zaman tabii on iki on üç yaşındayız. Anam gibi. Mesela bu, bu aslında diğerinden daha doğru diksiyon bana göre. Bak çok güzel konuşma falan değil ama telaffuz açısından falan ya da ses kullanımı ama yaşıyor adam olayı. Yüzünde, jest mimiklerinde, karşı tarafa o heyecanı yansıtma şevkinde. Bence bu daha önemli.
Ya o zaman bir metni seslendirdiğimiz zaman da yine o metindeki gidişata göre de bir tonlama yapmak gerekecek.
Tabii.
Yine işte birisini seslendiriyorsak diyaloglarda belki o karakterlere bürünüyor olmak.
Her cümle için. Biraz sesimizi falan da değiştirebiliriz yapabiliyorsak, yapabildiğimiz ölçüde. Ya orada şu çok önemli. Sesli okuma kısmına gelirsek bunun.
Hı hı.
Ki hazırlıklı konuşmada da buna benzer yani işte prompter'dan okuyorsan, yani önündeki bir kağıttan okuyorsan.
Hı hı.
Şimdi burada insan gözünün nasıl okuduğunu anlamamız lazım. Bakıyor, dört kelime, beş kelime tek bakışta görebiliyor insan gözü.
Hı hı.
Şimdi senin hatta bunu bir iki sıçramalık bir bakışa dönüştürdüğünde zaten iki satırı neredeyse cebe koyma şansın var.
Hı hı.
Ve cümlenin nereye gittiğini yavaş yavaş anlıyorsun. Yani yüklemine kadar cümleyi görüyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra bunu seslendiriyorsun. Ama tabii karşı taraf senin böyle bir işlem yaptığını bilmiyor.
Hı hı.
Sen aslında arka planda bir yandan bunu okurken bir yandan tak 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 baktın, hafızada ifade ettin, söyledin. Daha sözün bitmeden tekrar baktın, tık tık tık.
Hı hı.
Bir iki satır daha attın, onları söylemeye devam ettin. Bunun böyle işlemesi gerekiyor. Çünkü öyle işlediğinde sen bir metni ilk defa okuyorsan dahi, daha önce hiç prova yapmamışsan dahi, burada dahi, dahi değil, dikkat.
Ne oluyor? Sen bağlama da uyarak olayın gidişatına, mesela diyelim ki yazar bir şeyi küçümsüyor orada. Ama sen şimdi önce azametli bir şekilde başlıyor ama orada bir ama var. Meğerse tam tersine başta söylediği şeyi küçümseyecekmiş adam, onu çok büyük bir şeymiş gibi anlatıyor sonra ama hiç alakası yok diyor sonunda. Şimdi sen o alakası yoku görmezsen, o azametli kısmı böyle abartı abartı böyle ciddiye alarak falan okursan, tam tersine adamın anlattığına yani muhalif bir şey seslendirmiş oluyorsun bu sefer.
Peki ya üçüncü satırda başlıyorsa ama o zaman
Şöyle, onun için de bir göz atmalarını tavsiye ederim. Onu da yaşıyorum. Şöyle bir hani alt satırlara bir bakıp hani göz atma şeklinde. Ha, bir, birkaç yüklem görürlerse zaten anlayacaklar. Ya da bir işte ama böyle bir bağlaç gördükleri zaman ha tamam buradan buraya bağlıyormuş, dikkat edeyim diyecek.
ama şey de yapabilir belki, hani ne kadar doğru olur sen yönlendirirsin. Mesela dediğin gibi çok büyük bir okuma yaptı. Sonra amayı fark etti. Orada bu sefer performansı birazcık düşürüp biraz daha hani tiyatro metnine dönüşüyor ama
Tabii oluyor oluyor. Ya bunu mesela dublajlarda bile fark etmek mümkün. Hani dublajcı durumu sonradan anlamış mesela. O duyguyla bir şekilde tamamlamaya çalışıyor. Sen tabii biraz daha işin içinde olduğun için anlıyorsun, ha diyorsun. İyi toparladın bak falan filan, seni gidi seni falan filan. Ya bunlar var. Ki bu şimdi neden böyle anlatıyorum bunu da ilk defa okuma meselesini. Bu işi meslek olarak yapmak isteyenler varsa prova falan yok arkadaşlar. Yani gidiyorsun. Rolünüz bu. Pat.
duyguya girebilirsen girdin.
Anında, anında girdiysen girdin ve ağzı o an oturtman gerekiyor. Yani tabii defalarca kayıt imkanı yok mu? Tabii ki var. Artık tape makaralarına kaydedilmiyor istediğin kadar ama
Ama belli bir süre için kiralanıyor vesaire. Hani zaman kısıtı var bu işte.
aynen öyle. Deadline var. Seni de o yüzden çağırıyorlar. Zaten hele ki işin başındaysan sen büyük ihtimalle birinin yedeği olarak oraya gidiyorsun ve bir an önce o işin hallolması gerekiyor. Hani bu tarz şeylere hazırlıklı olmak adına söylüyorum bu hızlı okuma meselesine önem verme durumunu da. Yani bizim hocalar, işte Sungun hocalar falan, adam giriyor, iki saatlik film, başrol konuşuyor. Ya hiçbir prova yok. Sıfır hata. Ya akıl almaz bir şey bu bu arada. Yani bu insanüstü bir şey. Sıfır hatayla ağzına oturtuyor. O arada yabancı dil bildiği için falan işte İngilizce, Fransızca. O anda ha bak bu da ağzına da şöyle oturur. Yani o dilde bu adam bunu söyleyecek. Yani bir yandan onu hızlıca okumuş. Bir yandan onun İngilizce ne söyleyeceğini tahmin ediyor. Ha bak bunu da şöyle söyler, ben ağzımı da şu şekle sokayım diyor. Yani o derece bir hesap kitap var da tabii ki O seviyede bir ustalığı da beklememek lazım.
Herhalde
Ya kendinden beklemeyeceksin, o kadarı artık abartı yani.
tabii o da çok uzun yıllar bu işe emek vermiş birisi sonuçta.
Tabii tabii. Çok çok. Çocukluktan itibaren işte T R T Çocuk Saati'nden itibaren düşün yani ilk yetişenlerden.
Hı hı. Hı hı. Zaten o dönem yetişenler herhalde sonrasında bu kadar prova yapmadan belki tek seferde girip kayda alıp çıktılar.
Tabii tabii. Tabii o zamanın şartları e, ya şimdi her dakika teybe sarıyor.
İmkanları da tabii.
Şimdi her dakika bir orada masraf.
Hı hı.
Yani geri dönmesi daha zor şimdiki işlere göre. İşte ya da bir punch'in girmesi, punch out falan, punch in punch out kayıt alması çok zor falan.
Hı hı.
Yani bu tarz durumlar var. O yüzden hani özellikle o alanda ben çalışacağım diyen arkadaşlara tavsiyedir. Bunun haricinde bir de şimdi demin ses kısmına değindik ya abi.
Hı hı.
Şu ses meselesine çok önem veriyorum. Çünkü bu konuda YouTube'da diksiyon dersi veren birçok hoca var. Hepsi de çok iyi konuşmacılar.
Hı hı.
Yani acayip. Hepsi zaten sektörde çalışan insanlar. Fakat şunu fark ediyorsun. Ya şimdi o videoyu izleyen arkadaş bakıyor. Şimdi hocanın sesi genellikle hani erkek seslendirmecilerde hani biraz daha kalın bas, bas bariton, bas o aralıklarda insanlar.
Hı hı.
E bu sefer bakıyor, diyor ki ya hani ya ben diyor böyle konuşuyorum. Benim sesim diyor tiz diyor mesela. Ay diyor ben bunu izlersem ben de bunun gibi konuşabilirim. Şimdi ses doğuştan gelen bir şey. Yani ses tellerinizin oradaki kas yapısı, yani tel de değil o da işte bir kas yapısı.
Hı hı.
Onun uzunluğuyla alakalı bir durum bu. Dolayısıyla tenörseniz, kontratenörseniz bu duruma göre yani artık değişir. Ki kontratenör neredeyse kadın sesine yakın.
Hı hı.
Yani hatta direkt kadın sesi çıkarabiliyor, o aralığa çıkabiliyor. Dolayısıyla şimdi sizin o adamı izleyip, onun derslerini izleyip o adamın sesini çıkarma ihtimaliniz yok. Zinhar yok yani. Bunu denerseniz de sesinize zarar vereceksiniz büyük ihtimalle. O yüzden yani o konuda biraz daha temkinli olmakta fayda var.
Peki ses tonumuzu nasıl anlayacağız bu durumda? Hangisine yatkın o ya da yakın olduğunu?
Şöyle insanların zaten rahat ettiği, yani normal doğal konuştukları bir ses aralığı var.
Hı hı.
Mesela ben buradan konuşuyorum. Benim için en rahat alan burası. İşte sen mesela benden biraz daha tiz konuşuyorsun.
Hı hı.
O da senin rahat ettiğin alan. Bu alanları çok değiştirmemek lazım. Yani onu demek istiyorum.
Hı hı.
Ya da böyle hani mesela biraz daha kalınlaştırayım aman. Hem zaten kötü duruyor. Çünkü doğal değil ya.
Evet.
Sen işte o alana çekmeye çalışıyorsun sesini. Hem kötü duruyor hem de yoruyor, zarar veriyor. Yani sağlık açısından da bu anlamda sıkıntı yaşayabilirler. Doğrusu kendi sesleriyle barışmaları. Yani sevin, yani kendi sesinizi sevin. Biliyorum kayıtta duyduğunuz zaman çok kötü geliyor. Ben de buradan duyduğum zaman büyük ihtimalle bana da çok kötü gelecek kendi sesim. Nefret edeceğim. Ama buna bir şekilde alışmamız gerekiyor yani. Bu bir gerçek.
Yani benim de mesela ilk başlarda video çekmeye başladığımda sesimi duyduğumda bana da çok garip geliyordu ama artık o kadar arka arkaya bir şeyler yapmaya devam ettim. Alıştım sanırım.
Tabii.
Şu anda orada duyduğum sesle günlük hayattaki sesim bana aynı geliyor mesela.
Aynen.
Ama genelde insanlara hep kendi sesi daha farklı geliyor ya.
Ya biz kafa içi rezonansıyla da duyum yaptığımız için kulağımızın yapısı gereği biz her zaman kendi sesimize daha çok alışkınız ve daha çok beğeniyoruz o halini.
Hı hı.
Şöyle oluyor. Şuna benzetebiliriz. Kendinizin videosunu çekiyorsa, selfie video çekiyorsunuz ya. Bazen o mirrored olmuyor. O zaman diyorsun ağzımın sağıyla solu kaydı. Benim yüzüm yamuk mu? Ne kadar çirkinmişim ya falan dediğimiz oluyor mesela.
Evet.
Aynı şey. Çünkü aynada gördüğümüz şey hep mirrored bir görüntü, ters bir görüntü görüyoruz. Dolayısıyla o görüntüye alışıyoruz kendimizi algılarken. Onun tam tersini gördüğümüz anda beyin algılayamıyor yani terse dönüyor. O yüzden ses için de aynısı geçerli. Hiç kafanıza takmayın. Yani benim sesim güzel mi, şu mu bu mudan ziyade güzel enerjiniz olsun. Yani rahat olun, güler yüzlü olun. Mümkün mertebe, bu arada gülerken konuşmak da biraz zordur. Güler yüzlü olun, gözlerinizin içi gülsün. Bence önemli olan şeyler bunlar yani. Bunları yaptığımız takdirde karşı tarafta daha iyi bir etki yaratma şansımız var. Yani onun daha da ötesi zaten profesyonel tiyatroculuk herhalde, onu da <laughs> yani yapabil evet.
İlgisi olanlar yine <laughs> zaten uğraşacaktır.
Yani onlar yönelecektir aynen.
Peki benim herhalde pek bir şey kalmadı söyleyebileceğim. Senin varsa yine eklemek istediklerin.
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yani böyle bir şeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben. Hem burada şeyler anlatmaya çalışan insanlar olarak hem de günlük hayatta nasıl iletişim kuracağımızı bilememe noktasında bence diksiyon çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü biz her ne kadar fark etmesek bile bazen kendimizi tam anlamıyla ifade edemiyoruz. Bu işte yanlış ses tonu, ya ses tonu demek belki çok doğru olmaz ama Hani kelimeleri telaffuz etme biçimimiz, kendimizi ifade etme biçimimiz bazen yanlış anlaşılabiliyor. Belki bu noktada biraz daha eğilmek gerekiyor bu tarz konulara. Bu şekilde. Öyleyse ben geldiğin için <laughs> teşekkür ediyorum. Bizlerle bu bilgileri paylaştığın için. Sizlere de bizleri buralara kadar dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.